Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim Berk e, arkadaşımın aldığı hediyeyi açıyoruz sizlerle birlikte. Hemen Zara'dan almış. Bunu açıyorum. Berk, buradan da sana selamlar. Merhaba Berk. Neyse. Evet. Hemen açıyoruz. Neymiş? İşte Stumble Guys cüzdanı. Hemen içini açalım. Nasıl? Bir dakika, şunu bir. Tamam, yaptık. Hemen şuradan makasla da kesemiyorum arkadaşlar. Heh, kestim. Gevşete gevşete kestim. Evet, işte görünüş. Ee, böyle dış görünüşü böyle. İçini açalım hemen. İçi böyle kaplı. Hemen şuradaki etiket, etiketi de keselim. Kesemiyorum. Olmuyor. Hemen. Ha, neyse, bunu sonra ayarlarım. Sonra keserim. Şöyle iki grup açılıyor önümüze. Sonra da burada da bir bölme var. Şöyle açılıyor bu da. İçinde hiçbir şey yok. Geri kapatabiliyorsunuz böyle. Kapatıyorsunuz, sonra şöyle şöyle göstereyim.
One minute Comprion Stumble Guys only. Şöyle yazıyor. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Berk, bu hediye için de sana teşekkür ediyorum. on üzerinden on veriyorum bu buna. O zaman Stumble Guys videosu gelmesi için abone ola. Evet, o zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Beren'im.